İktidardan gelen ilk yoruma bakalım. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan yaşananlar için ibretlik manzara dedi.
Türkiye'miz önemli, büyük bir seçim hazırlanıyor. Ancak altılı masa diye ifade edilen yapının son siyasi kavgası tam bir siyasi ibretlik tablodur. Bu tavrın, bu ekibin bırakın Türkiye'ye kendilerine faydası olmadığını şu son birkaç gün görmüş olduk. Bu saatten sonra açıklanacak olan aday olsa olsa usulen bir adaylıktır. Altılı masanın isteği güçlü bir cumhurbaşkanı, önemli bir siyasi liderlik değil, sadece bir özel kalem müdür arayışı var. Ne deprem gündemlerinde ne Türkiye gündemlerinde varsa yoksa kendi kavgaları, varsa yoksa siyasi olarak kim hangi manevrayla öne geçebilecek tartışmaları.
Evet, e, altını çizelim. Gelecek Partisi Başkanlık Kurulu toplantısı e, gerçekleştiriyor. Adaylık e, gündemiyle Davutoğlu, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ankara'da hava ısındı dedi. Ondan gelen kısa e, mesaj da bu yöndeydi. Neslihan Can, ne bekliyoruz? Tabii ki C H P Genel Merkezi'nde e, kurmaylardan gelen yorumlar var mı? Yoksa o söz M Y K, olağanüstü M Y K sonrasında parti sözcüsü tarafından mı ortaya konulacak?
Açıklamayı olağanüstü M Y K toplantısının ardından bekliyoruz. Aslında açıklama yapılacağına dair herhangi bir bilgi bizlere iletilmedi. Ancak beklentinin bu doğrultuda olduğunu söyleyelim. Eğer sözlü bir açıklama yapılmasa bile bir yazılı açıklama ya da en azından Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sosyal medya açıklaması bekleniyor. Mutlaka bugünkü Meral Akşener'in o konuşmasının bir değerlendirilmesi yapılması bekleniyor. C H P'de hava bu yönde. Aslında Meral Akşener'in konuşması ne kadar sertse C H P'de de ortamın o kadar ılımlı olduğunu söyleyebiliriz. Ekranlara da getirdik aslında. Mecliste değerlendirdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklaması gayet ılımlıydı. Yüzü de gülüyordu. Hiç meraklanmayın. Bütün taşlar yerine oturacak ifadelerini kullandı. Altılı masanın dağıldığı, en azından Meral Akşener'in İYİ Parti'nin o masadan ayrıldığı aslında bu açıklamalarla birlikte kendini göstermiş durumda. Geriye kalan partilere yönelik sürecin nasıl işleyeceği bir anlamda merak konusuydu. Aracına binerken konuştu Kılıçdaroğlu. Yolumuza devam ediyoruz ifadelerini kullandı. Bu da geriye kalan diğer beş partinin kararlı bir şekilde yoluna devam edeceği sinyali olarak değerlendirildi. Tabii bunlar bizim Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve kurmaylarının tavırlarından, ilk sözlerinden yapmaya çalıştığımız çıkarımlar ama tüm detaylar bugün M Y K toplantısında görüşülecek. Sürpriz bir görüşme olduğu için yalnızca Ankara'da bulunan M Y K üyeleri bu toplantıya katılabilecekler. Kemal Kılıçdaroğlu parti genel merkezine geldi. M Y K üyelerinin büyük bir çoğunluğu geldi. Hala bu noktaya, genel merkeze gelmeye devam edenler var. Bir taraftan toplantının başladığını ve üyelerin artmasıyla daha da hızlanacağını, daha kritik önemli konulara geçileceğini bekliyoruz. Sonrasında belirttiğim gibi herhangi bir açıklama yapılıp yapılmayacağı konusu net değil, ancak beklenti o yönde.